Misli.com Golden League İzmir 2021-2022 Ahmet Çalık açılış sezonunda Play-Off 1. turdayız. Tek maç, kaybeden elenecek. Machine FC ya da Vibes bu gece Golden League'e veda edecek. İki takımdan biri ise çeyrek finale çıkacak ve rakibiyle çeyrek final ikinci tur için mücadele edecek. Ahmet. Vibes'ın hükmen olan maçı hariç bir önceki maçı Makine FC'ydi. Makine FC farklı geçmişti Vibes'ı. Oyun devam ediyor. Turgut. Turgut orada. İsmail Kıyar. Böyle hataları tabii affedecek bir düzeyde değil bu maç. Turgut'a doğru dönen bir top. Turgut vuramadı. Turgut da MVP aday, aynı zamanda normal sezonun asist kralı artık. Akın Çetin. Akın Çetin. Süleyman. Süleyman Özman. Ahmet'e bıraktı Ahmet. Döndü geriye Johnson. Johnson uzun gönderiyor Johnson. Dışarı giden bir top oluyor bu. Bir pas. Baktı arkadaşlarına. Uzun bir top gönderdi arkaya doğru. Orada İsmail Kıyar. İsmail Kıyar. İzin vermiyor gole. Bir taç arkaya doğru. Yine bir seken top. Turgut dokunabilir mi? Ahmet izin vermedi. Turgut. Turgut orada. Murat. Murat. Murat çeviriyor Mustafa. Mustafa gönderdi kaleye Ahmet. Vibes kontralarda çok etkili bir takım. Bugün onu deneyecekler. Ramazan Özman. Murat bıraktı. Üst ağlardan bir taç. İçeri doğru gönderilen bir top. Rıdvan vurdu dışarıda. Rıdvan dokundu dışarıda. Makine FC tehlikeli ataklarını sürdürmeye devam ediyor. İsmail Kıyar. Bir taç. Alp Johnson Atik. Johnson. Uzun gönderiyor Turgut. Bir taç daha Murat Uçkun. Murat. Kameramana da fake attı. Alp Johnson Atik. Johnson pasını gönderiyor. Orada Murat'ın önünde kaldı. Murat. Murat. Bir taç. Murat Uçkun.
Murat gönderdi. Ramazan Özman. Yusuf Orhan Okabaş. İzin vermiyor Yusuf Orhan. Geçit vermiyor. İlk golü yemek böyle maçlarda çok dezavantajlı. Murat gönderdi içeri doğru, arkaya doğru ama. Bir Mithat yok tabi bugün. Ahmet gelişine orada. Tuğrul dönebilirse tehlike, döndürmediler. Turgut gidiyor, MVP adayı Turgut. Turgut çevirdi. Terse doğru Ali'ye geçiyor. Şimdi Ali. Yılın en centilmen oyuncusu. Ali pası attı. Turgut golü attı. Machine FC 1-0 öne geçti. Orada tehlikeli hareketler, tehlikeli ataklar. Bir taç. Tuğrul. Süleyman Özman. Süleyman Özman gönderdi içeri doğru Ramazan Özman. Serbest vuruş. Kaleye doğru orada iki hamlede Yusuf Orhan. Ufak çaplı bir kalp krizi geçirttirdi Yusuf Orhan. Sercan. Mustafa. Mustafa. Akın Çetin. Şimdi oyun devam ediyor. Turgut. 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 Bas topa Turgut. Turgut vuruyor Ahmet. Şimdi Tuğrul. Bacak arası. Kontrol. Kale orada. İsmail Kıyar. Rıdvan'a izin vermiyor. Bir köşe vuruşu. İçeri doğru gönderildi. Direkte patladı. Dönen bir top, Mustafa vurdu Johnson. Şimdi kontra zamanı Süleyman Özman. Süleyman Özman vuruyor, savunmadan dönüyor. Bir taç. Murat Uçkun. Murat gönderdi. Arkaya doğru. Turgut girdi araya. Dönen bir top, Turgut gönderdi. 2'ye 1 yakaladılar. Şimdi Rıdvan çevirdi. Ali Civitoğlu topun üzerinden atlıyor. Süleyman Özman. Süleyman uzun gönderdi. Sercan orada. Sercan dokundu. Uzun gönderdi. Ali Civitoğlu indiriyor. Hata geldi. Turgut. Turgut gönderdi. Şimdi savunma. Rıdvan Özdemir. Rıdvan Özdemir. Rıdvan çeviriyor. Akın Çetin. Akın Çetin vurdu. Seken bir top Turgut. Orada ağlarda mı gol? Hakem verdi golü, gol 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 gol, 2-0 oluyor. Makine FC 2-0 önde.
Mücadelede artık ilk yarının sonuna yaklaşmak üzereyiz. Son 7 dakikanın içerisindeyiz. Murat Uçkun. Murat vurdu, savunmadan döndü. Rıdvan, Akın Çetin. Akın Çetin. Akın Çetin pasını gönderdi. Akın aldı topu. Akın halı sahaların Marcelo'su. Akın orada İsmail Kıyar. İsmail. Topu eline daha uzun gönderdi. Dışarıya doğru giden bir top oluyor bu. Devam ediyor. Bir taç. Tuğrul. Tuğrul gönderiyor. Akın. Düzeltiyorum Mustafa. Mustafa çevirdi. Şık hareketler Rıdvan Özdemir'den aldı. Söktü aldı Süleyman. Bir taç Murat. Murat kullanmaktan vazgeçti son dakikada. Murat gönderdi. Alp Cansın Atik. Alp Cansın Atik dışarıda. Oyun devam ediyor. Akın Çetin. Akın Çetin. Akın çeviriyor. Şimdi Süleyman Özman. Süleyman Özman! Harika bir gol attı. Kaleciyi kapattı. Köşeden avladı. Müthiş bir gol geldi Süleyman'dan. Fark artık bir. Ahmet. Ahmet. Ahmet uzun gönderdi. Bu maç böyle biterse, bu şekilde giderse, kim kaybederse kaybetsin açıkçası. Hem izleyenler hem biz üzüleceğiz. Rıdvan. Bekir Dede. Rıdvan yükseltiyor. Çevirdi içeriye doğru Murat. Bir kontrol. Akın Çetin. Verdi maçın hepsini Fernando Torres'ine. Orada bir ikili mücadele. Oyun devam ediyor. Turgut. Turgut çeviriyor Akın Çetin. Akın bıraktı. Mustafa. Mustafa defansta gerçekten korkunç bir güven veriyor. Kale! Harika bir gol Turgut'tan, harika. 3-1 oluyor. 3-1 oluyor. Nefis bir gol.
Turgut harika bir gol attı. Futbol bir kadın olsaydı eminim gözleri bir gol olurdu. Müthiş vurdu. Bekir Dede. Pasla oynadı. Rıdvan, Akın. Bir kontrol. Oyun devam ediyor. Bekir Dede. Bekir Dede. Bekir Dede. İsmail Kıyar bu sefer hayır dedi. Bu sefer hayır. Met uzun bir top. Yükselen bir top. Dışarıda olan bir topu artık. Yusuf Orhan Okkabaş. Pasla oynadı. Bir taç. Ramazan Özman çeviriyor. Murat Uçkun. Murat çeviriyor. Ramazan Özman. Harika bir gol. 3-2 oluyor. Topu alalım. Artık fark 1. Rıdvan orada. Uzun gönderdi Rıdvan. Kaybeden turnuvaya veda edecek. Beraberlik halinde. Direkt seri penaltı atışları. İçeri doğru Turgut bıraktı. Ali Cüvitoğlu. Yapma Torres. Yapma Torres. Ramazan Özman. Ramazan gönderiyor. Pasla oynadı. Şık hareketler. Turgut. Turgut. Turgut'un ayağı kaydı. Akın Çetin. Dede Bekir. Tersi Murat. Şimdi orada Murat'a gelen bir top ama. Çok talih. Kale vuruşlu oyun devam edecek. İsmail Kıyar. Fark 1. Skor 3-2. Vibes'ın bir golüne seri penaltı atışları. 2 golüne Vibes'ın çeyrek final olacak. Makine FC avantajı eline aldı. Açıkçası avantajı korumaya da yakın oynuyor. Pasla oynadılar. Turgut. Şimdi Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan Özdemir, İsmail Kıyar. Pasla oynadı. Süleyman Özman. Uzun gönderdi. Ramazan'dan önce Yusuf Orhan Okkabaş. Pasla oynadılar. Turgut. Çevirdi. Süleyman Özman girdi araya. Süleyman Özman gidiyor. Süleyman Özman bıraktı Ramazan Özman. Ramazan Özman. Ramazan Özman. Savunma kalabalık. Kalabalık savunma işe yarar. Bir taç. Ahmet. Süleyman Özman. Orada sanki adeta Makine FC, Vibes FC'den daha kalabalık oynuyor mücadeleyi. Her yerde sayı üstünlükleri onda. Pasla oynadı. Ali Cüvitoğlu. Pasını gönderdi Rıdvan Özdemir. Rıdvan dokundu. Turgut'tan önce Ahmet.
Mustafa dokundu. Mustafa hata geldi. Süleyman Özman dokundu. Ramazan Özman. Ramazan vurdu Mustafa. Ortada kaldı dışarıda. Serbest vuruş. Turgut orada. Mustafa orada. Mustafa. Açımız güzel. Mustafa geldi. Mustafa pasla oynadı. Yine dokunamadılar orada. Tabii yedeklerinde Makine FC'nin bugün Berkcan Meriç'i görüyorum. Enes Şahin'i görüyorum. Enes yine her zaman karizmasıyla ışıl ışıl parlıyor arkaya doğru. Bir köşe vuruşu. İçeri doğru gönderilen bir top üst ağlardan sekti. Kaleye bir deklik Dede Bekir gol! Gol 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 gol! İsmail Kıyar 2008'de Petr Çeh'in elinden kaçırdı. Top gibi kaçırdı. Tabii Nihat gibi affetmedi Makine FC'de. Topu ağlarla buluştu 4-2. Oyna dedi. İçeri doğru. Savunma karşıladı. Johnson bıraktı Süleyman Özman. Süleyman Özman. Süleyman Özman sıkıştı iyice. Çok güzel pas. Ramazan Özman. Süleyman Özman. Ramazan Özman. Yapar bunu. Yapamadı Ramazan Özman. Bir köşe vuruşu. Bir taç atışı düzeltiyorum. Ramazan Özman. Bıraktı Süleyman Özman'a. Süleyman Özman ne yapacak? Gönderdi. Orada bir taç. Bu taç atışlarını, köşe vuruşlarını çok iyi kullanan bir ekip Vibes ama bugün etkili olamadılar. İçeri doğru gönderildi. Seken bir top. Süleyman Özman dışarıda. Oynandı. Süleyman Özman. Süleyman Özman. Süleyman Özman. R2 kare yaptı adeta. Ama top ağlarla buluşmadı. Uzun bir top Yusuf Orhan Okkabaş. Bir kontrol. Uzun bir top daha. Mustafa karşıladı. Ahmet aldı. Fark 2. Artık Vibes'a azami önemde bir gol gerekiyor. Hemen hem de Süleyman Özman geçemedi. Nefis bacak arası. Oyna diyor hakem. Ramazan Özman söktü aldı Turgut. Turgut gidiyor. Atarsa biter Makine FC. Turgut. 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 Fark artık 3. Makine FC ismini bir mucize olmazsa çeyrek finale yazdırdı.
Son 2 dakika Turgut. Spesifik bir hareket Turgut'tan.
Sakin.
Oyun devam ediyor. Bir tek Turgut'un başına gelirdi. Gerçekten başına geldi top. Ahmet çevirdi. Murat gönderdi arkaya Süleyman. Süleyman attı. Kiki. Gönderdi arkaya. Mücadelede son artık 2 dakika. 2 dakika artık. Pas oynadılar. Süleyman Özman. Süleyman Özman vurdu Mustafa. Bir taç. Bir gol olursa uzatmalara çok büyük heyecan taşınacak. Süleyman Özman. Süleyman Özman. Şimdi Ali Civitoğlu bıraktı, Turgut çevirdi. Bekir Dede. Bekir Dede. Bekir çeviriyor dışarıda. Hızlı oynamak niyetindeler. Ramazan Özman. Herkes ileride Vibes'ta. Ramazan ters bir top. İsmail yerini kaybetmese karşı karşıya kalacak. Murat gönderdi. İsmail Kıyar. Bir taç daha. Son bir dakika. İçeri doğru. Ramazan Özman vuruyor savunma. Ahmet. Ramazan Özman çeviriyor. Kale önü mahşer meydanı gibi. Ahmet çevirdi. Arkaya doğru bir top. Ahmet. Murat. Murat çeken bir top. Gol! Gol, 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 gol. Normal süre sona erdi. Uzatmalara Vibes Umut'la giriyor. Bir gol atarlarsa seri penaltı atışları seyredeceğiz. 2 dakika 15 saniye var. Top oyunda değilken süreyi durduruyoruz. Uzun bir top. Johnson üst ağlardan sekti. Bir kontrol. Bıraktı. Ali Civitoğlu atarsa biter. Gol! Bu iş burada bitti dedi Turgut. Bu iş burada bitti dedi Turgut. Makine FC artık çeyrek finalde.
İsmail Kıyar. Hemen golle cevap gelirse aslında iş bitmemiş oluyor. İsmail Akın gönderdi, bir taç. Artık 1,5 dakika var. Çok kolay goller yedi. Gerçekten Vibes. Aşk hayatım gibi Ahmet dışarı vuruyor. Oyun devam ediyor. Turgut oyna diyor hakem. Kalk diyor. Pasla oynadı. Ramazan Özman. Ramazan Özman bacak arası Akın Çetin. O gönderdi Ali Civitoğlu. Ali Civitoğlu. Ali Civitoğlu. Torres'in Barça'ya attığı gibi son dakika golünü attı. Makinesi'yi kaptanı olduğu takıma çeyrek finale getirdi.